Ejder'in oğlu geri döndü.
Benim drift attığım yerde kimse cirit atamaz.
Düşman kahraman seçiyor.
Where the light shines, flowers will bloom.
Takımın kahraman seçiyor. Çukurun içine bakarsan av zamanı sana bakar. Düşman kahraman seçiyor. Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Tek yürek olalım.
Minyonlar doldu.
Ne gerekiyorsa yap. Önce düşün, sonra harekete geç. O kaza tüm şehri değiştirdi. Takım her şeyden önce gelir.
Mini haritaya dikkat et.
Her seçimin bir sonucu vardır. Ne gerekiyorsa yapın.
Geri çekil.
Her seçimin bir sonucu vardır.
İlk kan. Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Minyonları kesmemi bekle.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Takım her şeyden önce gelir.
Takımın kaplumbağayı katletti. Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Katledildin.
Rakip seviye dört oldu.
İkide iki.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Düşman katledildi.
Ne gerekiyorsa yap.
Saldır!
Anlaşıldı.
Takım her şeyden önce gelir. Önce düşün, sonra harekete geç. Her seçimin bir sonucu vardır.
Takım arkadaşın geri katledildi.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Geri çekil.
Takım her şeyden önce gelir.
Bir düşmanı katlettin. Toplan! Takım arkadaşın katledildi. Toplan! Kuleniz yıkıldı.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Önce düşün, sonra harekete geç.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz saldırı altında. Bir düşmanı katlettin.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Saldır!
Takım her şeyden önce gelir.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi.
Her seçimin bir sonucu vardır. Önce düşün, sonra harekete geç. İşte yakaladım.
Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. İkide iki.
Süper kontrol.
O kaza tüm
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İkide iki. Saldır. Takımın bir kuleyi. Seri katil.
Üstün tanklayış. Süper hasar.
Ne gerekiyorsa yap.
Düşman katledildi.
Takım her şeyden önce gelir.
Saldır.
Teslim ol.
Kana susamış. Geri çekil. Geri çekil.
Ne gerekiyorsa yap.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
İşte yakaladım.
Anlık infaz.
Geri çekil. Takım arkadaşın bir kuleyi yıktın. Geri çekil.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Kim o?
Kuleniz saldırı altında.
Bir sonucu vardır.
Yardımsız skor.
Geri çekil.
Ne gerekiyorsa yapın.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Buraya kadar. Lord'a Düşman katledildi. Saldır.
Sonra harekete geç.
Lord'a saldır.
Her seçimin bir sonucu vardır. İşte yakaladım.
Ezip geçti. Lord'a saldır. Buraya kadar. Rakipsiz. Düşman lordu saldır. Düşman ikide iki at. Düşman katledildi. Seri katil. Kuleniz yıkıldı. Saldır. Kuleniz saldırı altında.
O kaza tüm şehri değiştirdi. Takım her şeyden önce gelir.
Geri çekil.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Buraya geri çekil.
O kaza tüm şehri değiştirdi.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Artık infaz.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır. Geri çekil.
Ne gerekiyorsa yapın.
Kuleniz saldırı altında.
Saldır! Kuleniz yıkıldı.
İşte
Bir düşmanı katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman seri katile bağladı.
takım her şeyden önce gelir.
Kuleniz saldırı altında. Buraya kadar.
Teslim ol.
Bir düşmanı kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. İkide iki. Mini haritaya dikkat et.
Süper tanklayış.
Toplan. Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Takım her şeyden önce gelir.
Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Ne gerekiyorsa yapın. İşte yakaladım.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Önce.
İkide iki. Takım arkadaşın katledildi. Üçte üç. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı.
Teslim ol.
Bir düşmanı katlettin. Lord'a saldır.
Her seçimin bir sonucu vardır. O kaza tüm şehri değiştirdi. İşte yakaladım.
Saldır. Takım arkadaşın katledildi.
Her seçimin bir sonucu vardır.
Saldır.
Ne Gerekiyorsa yapın.
Takım arkadaşın katledildi. Arkadaşın katledildi. Seri katil. Buraya kadar. Düşman ikide iki attı. Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Düşman lordu katledildi. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Artık infaz.
Düşman katledildi.
Rakip Lord'a saldır.
Katledildin.
Destek gerek.
Üstünüz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Takımın kahraman yasaklıyor. Takımın kahraman yasaklıyor. Takımın kahraman seçiyor.
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Düşman kahraman seçiyor.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Kahramanını seç.
Ben Kuzey Diyarı'nın kızıyım. Son nefesime kadar bu toprakları koruyacağıma yemin ederim.
Kendine güvenmediğin için utanmalısın.
Düşman kahraman seçiyor.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşıdır.
Ben Yin'im ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Kahramanını seç.
Birkaç dikiş dikmemi ister misin? <laughs>
Ejder'in oğlu geri döndü.
Düşman kahraman seçiyor.
Alevlerin yükselişini hisset.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Beni hiçbir şey korkutamaz. Ölüm bile. <laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
İlk kan. Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan!
Geri çekil.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Anlaşıldı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Saldır. Katledildin. Toplan.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım. Beni hiçbir şey korkutamaz.
Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm bile. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Toplan. Bir düşmanı katlettin.
Harika oyun. İyi oyun. Minyonları kesmemi bekle.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Kuleniz yıkıldı.
Kuleniz saldırı altında.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Düşman katledildi.